Arkadaşlar merhaba herkese. Nasılsınız? İyisiniz? İyisinizdir umarım. İyi dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir Opel Astra J videosuyla karşınızdayım. Özellikle arabanın iç aksamında trim seslerinde herhangi bir problem var mı ile ilgili bir video çekmiştim. O videoda bir arkadaş soru sormuştu. İç trimlerden herhangi bir şekilde problem yaşadınız mı ve iç trim noktalarında özellikle sürekli kullanılan parçalarda bir deforme söz konusu mu diye bir soru sormuştu. Ben de bunun üzerine arkadaşlar böyle bir video hazırlamak istedim. Hem bir içerik olsun diye hem de sizinle bu konuyu paylaşayım diye bir içerik hazırlamak istedim arkadaşlar. Şimdi bir iç malzemelere bir bakalım. Herhangi bir şekilde deforme olmuş mu olmamış mı hep beraber görelim. Direksiyona geldiğimiz zaman arkadaşlar direksiyonun özellikle deri bir direksiyon olduğunu söylemek isterim. Bu araba çünkü sport paketle kombine edilmiş. O dönemde sport paketler ve Cosmo'lar özellikle deri direksiyonla geliyordu. iki bin on üç model bahsettiğim gibi. Şurada arkadaşlar şu deri direksiyonun özellikle şuralarında bir deforme söz konusu ama kesinlikle bu deformeler böyle eli rahatsız edebilecek düzeyde değil. E şöyle bir deforme söz konusu bu tarafta. Acaba güneşi mi çok gördü, nasıl oldu, nasıl bitti bilmiyorum ama ben ilk aldığım dönemlerde de böyleydi. Mesela ilginç bir şekilde direksiyonun diğer tarafında aynı malzeme kullanılmasına rağmen hiçbir problem söz konusu değil. Niye böyle bir şey olmuş? Açıkçası ben de düşündüm. E, tahmin ediyorum ki güneşten olabilir. Ama şurası full güneş görüyor ama burada da bir deforme söz konusu değil. Bura niye böyle oldu? Açıkçası ben e, anlamlandıramadım. Şimdi şu ön göğüse baktığımız zaman arkadaşlar şu parçalar açma ve kapama tuşu, kapı açma ve kapama tuşu, bunlar sıklıkla kullanılan parçalardır. Gördüğünüz gibi bu araba iki bin on üç model ve on iki yaşında. on biri bitirdi, on iki yaşına girdi ve bu araba arkadaşlar şurayı görüyorsunuz hiçbir şekilde e, parça zarar görmemiş. Yine basın bakın şu tuşlar, radyo, aux, e, pon tuşu, bakın bunlar sürekli kullanılan tuşlar. Özellikle şurası kullanılan tuşlar. Ama şurada gördüğünüz gibi küçük bir deforme söz konusu. Şurası bir küçük bir deforme söz konusu. Ama arabanın da on iki yaşında olduğunu lütfen göz önünde bulunduralım. Ee, buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar şurada şu fan tuşunda gördüğünüz gibi küçük yine bir deforme söz konusu. Ama genele baktığımız zaman arkadaşlar kesinlikle bu, bu göğüste herhangi bir şekilde e, rahatsız edici düzeyde bir deforme olmadığını görebiliyoruz. E, bu klima menfezinin etrafındaki e, klimanın olduğu yerde herhangi bir problem yok. Kapının olduğu yerlerde herhangi bir problem yok. Şöyle kapıyı açayım göstereyim size, ışık vursun. Ee, Burada mesela yok ama bakın şuradaki tuşlar da şöyle netleştireyim. Şuradaki tuşlarda da herhangi bir şekilde deforme söz konusu değil. Bu kapılarda herhangi bir problem yok. Evet. Şöyle sıktığım zaman herhangi bir problem yok. Şuraya e, direksiyona geldiğimiz zaman arkadaşlar, direksiyonun üzerindeki tuşlarda da herhangi bir şekilde bir deforme söz konusu değil. Hakikaten bence bu büyük bir başarı. Yine e, buradaki e, sinyal kolu veya herhangi bir deforme söz konusu değil. E, bu taraftaki kolda da aynı şekilde herhangi bir e, deforme söz konusu değil. Kamerada da bir netleme problemi var galiba. Evet. Şurada herhangi bir şekilde bir deforme söz konusu değil. Kol dayamaya geldiğimizde arkadaşlar, kol dayamada da herhangi bir problem yok. Şuraya geldiğimizde yine herhangi bir problem söz konusu değil. Şu e, elektronik el freninde herhangi bir problem söz konusu değil. Bak vites topuzu. on iki yaşındaki bir vites topuzuna bakıyoruz. Hakikaten herhangi bir problem yok. E, şuranın düğmeleri de olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Bunlar da biliyorsunuz aydınlatma tuşları ve bunlarda da herhangi bir problem yok. Şu aynamız olduğu gibi duruyor. Yalnız şu aynada ne yazık ki şu bölgeyi ben kır, düşürdüm daha doğrusu. Aldığımda şu bir tarafı kırıktı ee, ve düştü. Ee, yani düşünce ben artık kullanmak istemedim. Torpidonun içinde duruyor. Şimdi bir arkaya geçelim. Arka kapıda neler var neler yok. Ee, arka kapıların olduğu yer, koltuğun olduğu yer, oradayım. Ee, ilk dikkatimi çeken şey burası. Ee, burada da iki tane tuşumuz var. Işığı açma ve kapatma tuşu. Burada da herhangi bir deforme söz konusu değil. Tavanda bir sarkma falan herhangi bir şekilde söz konusu değil. Şurada sizinle paylaşmak isterim. Şu kapı kollarının olduğu yerde arkadaşlar şöyle bir e, deforme söz konusu. Şu boyadan mı kaynaklı bilemiyorum ama e, bu neyden olduğu, nasıl oldu bilmiyorum açıkçası. Bu e, açma ve kapama tuşunda yine herhangi bir deforme söz konusu değil. E, herhangi bir problem yok. E, yine aynı problemimiz arka kap arka kapının diğer tarafında, diğer kapıda da var. E, bu diğer kapıda da aynı problem devam etmektedir. Bunun sebebini açıkçası çözemedim. E, çözümü var mı bilmiyorum. E, çok da müdahale etmek istemedim açıkçası. Durumlar böyle. Ön taraftan görünüm böyle. Yani arkadaşlar on iki yaşındaki bir arabanın içerisinin bu kadar e, kondüksiyonun hala bu kadar düzgün olması, hala bu kadar temiz olması gerçekten takdire şayan. E, çünkü bazı arabalarda görüyorum arkadaşlar, araba daha dört beş yaşına geliyor, altı yaşına geliyor. Bir bakıyorsun arabanın iç kısmı bayağı bir deforme oluyor. Hakikaten bu bağlamda bence bu arabayı e, bu bağlamda değerlendirmek daha faydalı olacaktır. Şu malzemelerin, trimlerin bitiştiği noktalar da çok absürt bir şekilde açılmamış.
Yani şu araların e, bitişim noktaları düzgün duruyor. E, şu e, işte şu far kumandası falan bunların olduğu yerlerde de arkadaşlar yine bir deforme söz konusu değil. Yani genel itibariyle diyebileceğim bu arabayla ilgili e, gayet güzel bence. E, bu videoda bu arkadaşımıza cevap olsun. Mesela şu ön kapıda öyle bir problemimiz yok. Sadece toz olmuş. Arka kapıdaki gibi bir problem söz konusu değil. Ee, soruyu soran arkadaşımıza da cevap olmuş olur. Ee, böyle güzel bir içerik de olmuş oldu. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa araba hakkında yine e, sorabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.